Ya bu deveyi güdersin, ya cehenneme gidersin. Ya Müslüman olur İslam'ı yaşarsın, ya ebedi cehennemi seçersin yani. Mevla seni ipini uzun bıraktı diye seni ipsiz sapsız bırakmadı yani. Gökleri yerleri yarat, güneşleri ayları yarat, rüzgarlar, bulutlar, her şey bize çalışıyor. Bütün alemleri sizin için yarattım buyuruyor. Sizi de bana kulluk için yarattım buyuruyor. E sen geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, yaşıyorsun, gidiyorsun. Ondan sonra kapıdan çıkarken faturayı ödemiyorsun. Ödettirecekler yani. Ödettirirler. Mümkün değil. Seni bırakmazlar, o kadar yemeğe yedin <laughs> yani şimdi. Ya birisi ödeyecek senin adına faturayı. Ahirette öyle bir şey yok. Mutlaka ödeyeceksin. Papağanı öğretmişler, koymuşlar. Papağan biliyorsunuz, birkaç kelimelerle sınırlı konuşabilir ama o bildiğini de insan gibi konuşuyor yani. Bazı kere de insan konuşuyor zannediyorsun, sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun. Kuşu konuşuyor zannetmediğin için değil mi şimdi? Hurşit Efendi rahmetli öyle dedi ya. <laughs> Gittik dedi, yemek yedik dedi bir yerde. Tam çıkacağız işte para vereceğiz tabii dedi, kaçacak <laughs> değiliz dedi. Ama dedi, birisi diyor ki, Lazoli, Lazoli, parayı ver de dışarı çık. Allah, bakıyorum sağa bakıyorum. Bir şey yok. Duruyorum yine diyor, ben de parayı vereceğim ama diyor, bu kim bana ne? Lazoli, Lazoli, parayı ver de dışarı çık. Bir daha bakıyorum bir şey yok. Allah. Yanımdaki bir adam dedi, böyle koluma şey. Papağanı gösterme, kuşu dedi gösterdi bana. Hurşit biraz da saftı mübarek. Ama ben de anlamazdım ya. Dedi bak, Allah Allah dedi. Şimdi saflığını şuradan anla. Diyor ki Laz olduğumu nereden bildi diyor. Halbuki Kürt de gelse Lazoli diyecek o. Çünkü papağana Lazoli diye ezberletmişler. Anladın mı? Hurşit Efendi çok saf idi. İlk dedem gönderdi onu hacca. Dedem çok hastaydı, Cahit Efendi rahmetullahi aleyh. Şey yok, yol şeyi yok, sağlığı olmadığından bedel göndermişti onu. Kendi de gitmiş evvelce de. Ondan sonra yahu diyor, devamlı da zikir ediyor uçakta tabii, zaten ihrama girmiş. Adam ihramsızken zaten sıralı zikrediyor, bir de ihramdan. Ondan sonra uçağın kanadında ışık var ya, ışıklar olur böyle. Ama sen denk gelirsen tabii, camdan kanada denk gelirsen çabuk, gündüz gözükmez o. Gece olduğu zaman o ışık, Allah Allah, ışıklar da bizi takip ediyor ya Rabbel Alem. O da değil, melekler falan geliyor. Tabii ki melekler olmaz. Zaten sağımız solumuz melek dolu. E şimdi itikatlı insan, koca karı itikadı bütün hocaları mest etti. Bütün hocaları mest etti. Çünkü neden? Ya en büyük alim burada otururdu. Bir kişiye sakal bıraktıramazdı.
O bir vaaz ederdi. Halbuki hoca değil. Ama ihlas var. Allah için konuşuyor yani. Bir konuşurdu, bütün millet ağlamaya başlar. Ondan sonra sakalınızı bırakın, kalkarlar ayağa herkes. Söz hocam bıraktım, daha ustura vurmayacağım falan. Ulan kaç tane hoca orada oturuyor? Bir kişiye lafları geçmedi yani. Bu işte de hocalıkla da değil. Hacı Hamid Efendi vardı Ardeşen'de rahmetullahi aleyh. Benim Resul hocamın da hocası. Hacı Dursun Efendi'den icazetli. Ben de yetiştim ona yani çocukluğumda ziyaret ettim Ardeşen'de de. Öyledir. Ardeşen'in camide koca Hacı Hamid Efendi Hazretleri var. En büyük alim o zaman yani. Hurşit Efendi geçti imamın yanına, başladı konuşuyor. O da mübarek orada. Neyse şuna musafaha yapıyor milletle. Musafahada yakalıyor millet işini. Ben şimdi musafaha yapamıyorum şimdi. Nasıl baş edeceğiz musafahayla? Yoksa musafahada yakalıyorsun adamı. Bir de namaz kılıyor musun, kılmıyorsun. Söz veriyor musun? Verdim, tamam. Bir daha bırakmayacaksın, tamam. Sakalını bırakacaksın, tamam. Böyle emri bil marufta teke tek ilişkiler etkili oluyor falan. Musafaha başladı. Hacı Hamid Efendi de geldi. Hurşit Efendi'nin elini öptü şimdi. Halbuki Hacı Hamid Efendi onun yaşında en az. Elini öpünce sonra anlamaz mı? Ondan sonra dediler, Hacı Efendi dediler, bu hoca değil idi. Ben anlamadım mı dedi yani. Ama dedi, ihlasından öptüm evladım. Adamda ihlas var dedi yani. Şimdi bu emri bil marufu yaptığın zaman, birilerinin tavuğuna kış dediğin zaman, ondan evvel menkıbeler, kıssalar, siyerler, Mekke fethi, Huneyn Harbi çok güzel. Ne zaman gel bakalım buraya, ey hatun kişiler, Allah'ın şeriatında size erkekler arasında çalışmanız yasak, tokalaşmanız haram, bütün erkeklerin size baktığı yerde memurelik caiz değil dediğin zaman, ha, bu tam bir gerici yobaz, hangi mağaradan çıkmış da gelmiş diye senin hakkında inceleme başlatırlar. Bu kadar basit. Ama bunları karıştırmazsan herkesin makbul, muteber hocası olur. Bu hoca çok güzel konuşuyor. Niye? Etliye, sütlüye karışmadığından. Olur mu kardeşim? Ahirette ne cevap vereceğiz, ne hesap vereceğiz?